Makbul eyleye.
Amin.
Cenab-ı Hak çıkmış olduğumuz yolculuğu müyesser eyleye.
Amin.
Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ziyaretleri dergâh-ı izzetinde muvaffak ve makbul eyleye.
Amin.
Buradan ayrıldığımızda beraatını alanlardan eyle. Buradan ayrıldığımızda hanesine yarın kitabını oku dendiğinde kitabında umreten mebrura ve sa'yen meşkura ve zemben mağfura ve ticareten len tebura sırrına mazhar olmayı her birerlerimize nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Amin.
Efendim, ve aleykümselam. Ee, sizi aradım. Ee, abiniz görüşecekti. Ee, demek müsait değildiniz ama yine şimdi biz Arafat'ta olacağız. Beş dakika sonra yine sizi aratırım inşallah. Ee, inşallah. Yani beş dakika sonra Arafat'ta olacağız. Onlar başka otobüste. Şu anda hacıların vakfeye durduğu ve haccın buraya gelmeksizin, burada beklemeksizin kabul olamayacağı, burada vakfeye durmakla, vakfe demek Türkçesi duruş demek, durmak demek. Burada bir an bile olsa, bir saniye bile olsun, Arafat sınırlarında bulunmayanın haccı olmaz. Komada da olsa, komada da olsa, bitkisel hayatta da olsa Arafat'tan bu adamı geçirmek lazım, bu kişiyi geçirmek lazım ki hacdaysa haccı kabul olsun. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el haccu Arafa buyurmuşlardır. Yani hac Arafat'tır. Adeta hac Arafat'tan ibarettir buyurmuşlardır. Tabii ki haccın rükünleri tavaf-ı ifada denilen, ziyaret tavafı denilen farz tavaf var. Bir de Arafat'ta vakfe var. Bu ikisi var ama Arafat'ta vakfe sadece bayramdan bir gün önce Arefe günü mümkün oluyor ve o gün güneş batmadan bu toprakları terk etmemek lazım. Ha, daha evvelden çıkarsa cezası var. Ancak burada bir an bile durması lazım herkesin. Hacca gelen herkesin ki haccı kabul olsun. Dediğimiz gibi komada da olsa sedyeyle, ambulansla getirilir. Burada bir an bile olsa geçirilir ve burada bulunmuş olur. Haccı en azından kabul olmuş olur. Diğer menasikül haccı da inşallah kaza yapar. Bir şekilde onları telafisi mümkündür ama Arafat'ın telafisi mümkün değil.
Şu anda sağlı sollu, sağlı sollu Arafat sınırlarının olduğu kocaman levhalar var. Sağlı sollu görmektesiniz. Sarı sarı levhalar, üzerlerinde siyah yazılar var. Onlar Arafat'ın sınırını gösteriyor. Çünkü insanlar Arafat sınırlarının dışına da çıkabilir. Hacları kabul olmaz. Onun için böyle bir ikaza ihtiyaç vardır. Arafat gördüğünüz gibi yeşillendiriliyor. Eskiden çöller yokmuş. Eskiden bu topraklar, Arabistan çölleri yemyeşilmiş. Bunu duydunuz mu bilmiyorum. Hadis-i şerifte kenarda köşede kalmış kimsenin göremediği ancak ehlinin vakıf olabileceği bazı hadisler var. Bu hadislerden bir tanesini aktarıyorum size. Arabistan eskiden yemyeşil, Karadeniz gibi yemyeşildi. Yani bu topraklar, Mekke'si, Medine'si her taraf yemyeşildi. Sonradan çölleşecek ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktalar ki ahir zamanda yeniden eski haline dönecek, yeşillenecek. Çöl möl kalmayacak. Demek ki yavaş yavaş bu işte olmaya başladı. Bakınız yeşilleniyor her taraf. Demek ki ahir zamandayız. Arsayı sıkı tutmalı. Ahiret hazırlığında aceleci olmalı. Başka hiçbir işte olmadığımız gibi itinalı, önem göstererek bu işi ciddiye alarak davranmalı ve Mevla'nın rızasına nail olmalı inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi kendi rızasına nail olan Habibi Edibine, Resul-ü Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakiki ümmet olmayı nasip eyleye inşallah. Şu anda Arafat topraklarındayız. Hemen görüyorsunuz işaretler orada ve inşallah e, yukarıya Cebel-i Rahme denilen o küçük dağa tırmanacaksınız ve orada dualarınızı yapacaksınız ve ben size Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesini irat buyurdukları yerde kısa bir konuşma ve dua yapacağım inşallah. Mevlam şimdiden kabule karin eylesin. Cenab-ı Hak utandırmasın. Cenab-ı Hak mahşu, mah, mahcup etmesin. Ruz-u mahşerde yüzümüzü kara çıkarmasın. Yüzleri ak olanlardan, alınları pür, pür, pür nur içinde paspas parlayanlardan eylesin inşallah. Cemi cümlemizi bundan sonra kendi rızasına nail olmak için çırpınan kullardan eylesin. Cenab-ı Hak kendi rızasına uygun amellerde bizleri koştursun. Sayi gayret, cehd gayret keşlik içinde olmayı nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Cenab-ı Hak Arafat'taki duruşumuzu kabul eylesin. Cenab-ı Hak bu sahneyi yarın ahirette bütün ümmeti Muhammed'e göstersin. Diğer ümmetlere iftihar vesilesi eylesin inşallah.
Mevla'nın meleklerine övündüğü kullar zümresine bizleri de ilhak eylesin inşallah. Rabbim cümlemizden razı olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.